Evet, Tanrı İbranilerin İbraniler arasında çok büyük mucizeler yaptı. Ee, bu konular üzerinde devam etmek istiyorum. Ee, aynı zamanda Tanrı Musa aracılığıyla <laughs> bu mucizeler yapıyor. Çok güzel bir şey. Ee, geçen hafta Musa'nın Tanrı'yla ilişkisini baktık ve hayran kaldık. Diyor ki Tanrı'yla bir dostla konuşur gibi yüz yüze görüşürdü, konuşurdu. Çok güzel bir şey. Tanrı'ya yakındı ve Tanrı da onun aracılığıyla pek çok mucize yaptı. Hatırlarsınız biraz hayal kırıklığı da vardı. Çünkü Musa dağa da çıktı. kırk gün kırk gece. Tanrı parmakla yazdı on buyruk taş levhalar üzerinde. Ama aşağı inerken İsrailler ne yapmıştı? Çoktan bir put yapmışlardı. Musa'ya ne oldu bilmiyoruz dediler. Bize bir put yap demiş Harun'a. Ve daha da kötüsü dediler ki işte size Mısır'dan çıkaran Tanrı. Ee, tabii ki Musa da çok kızdı, Tanrı da. Ve e, ama Musa yine de e, üzüldüğü için o taş levhaları tabii attı e, ve kırıldı. <laughs> Kırdı daha doğrusu. Ama yine de Tanrı'ya bu halk için aracılık ediyordu Musa sürekli. Diyordu Tanrı bu halkını yine yok etme. Çünkü senin adına bir leke gelmesin. Senin halkın olsun. Ve Tanrı gerçekten çok merhametli ve bağışlayıcı. Bırakmadı. Hatta bu ayetlerini okumak istiyorum. Ee, Mısır'dan çıkış otuz dört, bölüm otuz dört, dört yedi arası. Musa önceki gibi iki taş levha kesti. Rabbim buyurduğu gibi sabah erkenden kalktı. Taş levhaları yanında alarak Sina Dağı'na çıktı. Rab bulutun, bulutun içinde oraya inip onunla birlikte durdu. Ve adını Rab büyük harfle, biliyorsunuz Rab büyük harfle olduğu yerde hep Yahve. Ee, durdu ve adını Yahve olarak duyurdu. Musa'nın önünde geçerek ben Rabbim, yine burada büyük harfle Rab, ben Yahve'yim diyor orada dedi. Ee, Rab acıyan, lütfeden, tez öfkelenmeyen, sevgisi engin ve sadık Tanrı. Bakar mısınız? Yani yo, ta, diyebilirdi. Ben sizin için size kölelikten kurtardım, Mısır'dan çıkarttım. dört yüz otuz yıl köleydiniz Mısırlılara. Size çıkarttım oradan, bir sürü mucize yaptım. Ee, denizi ikiye ayırdım, size geçirdim, Firavundan kurtardım. O kadar mucize yaptığım için siz şimdi put yaptınız. Bitirebilirdi onlara.
Bitti artık, olmaz. Ama ne diyor burada? Rab acıyan, lütfeden, tez öfkelenmeyen, sevgisi engin ve sadık Tanrı. Sadık Tanrı. O antlaşma vardı ya. O antlaşma İbrahim'le yapmış. Sonra onun oğluyla İshak, sonra onun oğluyla Yakup ki sonra adını değiştirmiş, İsrail oldu. İşte İsrail oğullara bir antlaşma vardı. Tanrı hala o halkını bırakmak istemedi. Onun hatırlarsınız bir amacı vardı. Neydi o amaç? Bir halk olsun, farklı olsun diğerlerde. Tek Tanrı'ya inanan, Tanrı ile yürüyen, Tanrı'ya yakın, ışıkta yürüyen bir halk istiyordu. Ama e, ne yazık ki geçen hafta konuştuk. Onlar Mısır'dan çıktı. Ama Mısır'da yanlış öğrendikleri pek çok şeyler var. Onlar hala onlar içindeydi. Onlarla beraber getirdiler. Mısır'da pek çok putlar vardı. Belli ki onlar da etkilemişler. Ki bir noktaya geldiler. Musa yok, artık bir put yapalım diye düşünmüşler. Çözüm buldular. Maalesef insanlar yaşadığı dünyada, toplumda bizim için de geçerli, bazen etkilenebilir. Bu yüzden, bu yüzden ayık uyanık olmalıyız. Biz dünyadayız ama dünyadan değiliz. <laughs> Tanrı bizi dünyadan kurtardı. Biz cennet vatandaşlarıyız. Yeşua Mesih'e iman ettiğimiz an artık cennet vatandaşlarıyız biz. Dünyadan değiliz artık. Tanrı bizi çıkarttı dünyadan. Dünyada pek çok yanlış şeyler var bizi etkilemeye çalışan. Onlar gibi yapmaya çalışan ama biz farklıyız. Onlar gibi olamayız. Tanrı bizi kurtardı ve aynı İsrailler gibi her gün Tanrı öğretiyor bize. Düşüncemizi değiştirmek için her gün bizim yaşamımızda çalışıyor. Tanrı burada da İsrailler sürekli uyarmaya çalışıyordu. Bakın onlar gibi olmayın. Onlar putperest halklar. Çok kötü şeyler yapıyorlardı. Çocuklarını kurban ediyorlardı putlara. Çok kötü adetler, çok kötü törenler vardı. Siz onlar gibi olmayacaksınız. Sürekli onlara uyarıyordu. Dikkat edin bak. Onlar gibi yapmayın. Onlar gibi olmayın. Tek Tanrı benim. Ve açıklıyor ben kimim. Hamdolsun Musa'ya Yahve benim diyor. Adını açıklıyor ilk defa. Diyor Yahve benim. Ve ne diyor? Ben sevgi doluyum. Sadık bir Tanrıyım. Yeter ki benimle yürüyün. Ama daha tabii İsrailler öğrenecekler çok şeyler var yolda. Ve öğrenecekler çok şeyler. Ama iyi haber şu, Tanrı bırakmadı. Bırakmadı onlara. Musa'nın Musa'nın duasını da işitti. Bırakmadı. Ne olursa olsun, ne kadar kötü şey yapmışsa da yine de Tanrı onlara bağışlamaya seçti.
Devam etmek istiyorum. Musa, e, Mısır'dan Çıkış otuz dördüncü bölüm sekiz on arası. Musa hemen yere kapanıp tapındı. Ya Rab, eğer benden hoşnutsan lütfen bizimle gel dedi. Bunlar inatçı insanlardır. Sen suçlarımızı, günahlarımızı bağışla. Bizi kendi mirasın olarak benimse. Rab, senin halkınla bir antlaşma yapıyorum dedi. Onların önünde dünyada ve öteki uluslar arasında görülmemiş harikalar yapacağım diyor. Bir sürü harikalar yaptı da daha yapacağım diyor. Arasında yaşadığın halk neler yapabileceğimi görecek. Senin için korkunç şeyler yapacağım. İşte kutsal Tanrı burada bağışlamaya seçiyor ve aynı zamanda imkansız görünüyordu değil mi artık? O Tanrı kutsal, onlar günah işledi. Nasıl olacak bu? Ama Tanrı bir yol, bir yol, yine bir yol, bir yol hazırlıyor. Neydi o yol? Musa diyor ki bir buluşma çadırı yapacaksınız. Bu ilk tapınma yeri diyebiliriz. Tapınaktan önce. Çünkü daha İsrailler, İsrail topraklarda, vaat edilen topraklara ulaşmadılar. Diyor bir buluşma çadırı yap. Ve orada anlatmaya çalışıyor. Her şeyi nasıl yapması gerekiyor. Bütün detaylarını veriyor. O buluşma çadırı amacı neydi biliyor musunuz? Tanrı Musa'nın dua ettiği gibi siz, sen bırakma, seninle gitmek istiyoruz. Tanrı bir yol bulmaya çalışıyordu. O yol neydi? Eski antlaşmada tabii ki Tanrı insanları yok etmesin diye arada kurbanlar başlıyor. Kurbanlar, kurbanlar sunmaya başlanıyor aynı zamanda o buluşma çadırı. Bir yol. Bir günah var, kötülük var, onlar günah işlediği şeyler var ama Tanrı kutsal. Nasıl olacak bu iş? Ne, nasıl bir yol? Ve o zaman Musa'ya bütün ayrıntılara söylüyor. Buluşma çadırı yapacaksın. Ve oradaki her şey nasıl yapılması gerekiyor. Aynı anda geçen hafta da söyledik. Bütün her konuda yasalar veriyor, buyruklar veriyor. Nasıl yaşaması gerekiyor. Put yapmayacaksın. Başka tanrıların olmayacak. Zina etmeyeceksin diyor. Yalan söylemeyeceksin. Rüşvet almayacaksın. Kötülük yapmayacaksın. Yani bütün her konuda Tanrı onlara öğretiyor. Bir çocukla öğretir gibi. Siz farklı olacaksınız. Siz benim halkım olacaksınız diye onlara öğretiyor. Mısır'dan Çıkış otuz beş, yirmi bir, yirmi iki e, e, ayetleri okuyorum. Çünkü bu kadar hata yaptılar İbraniler, gördük zaten. Ama yine de iyi yaptılar, bir şeyler var burada. E, onu da söylemek istiyorum.
Ee, Tanrı dedi ki buluşma çadıra yapılsın ama ne ile yapılacak? Tanrı dedi ki herkes getirsin, sunuları getirsin. Ve halk Mısır'dan boş ele mi çıktı? Hatırlıyor musunuz? Hayır. dört yüz otuz yıl sonra boş ele Tanrı çıkartmadı Mısır'dan. Köldeler, köle idiler ama Tanrı boş ele çıkartmadı. Ne demişti o zaman? Mısırlılardan isteyin. Altınlar, değerli şeyler isteyin onlardan. Mısırlar da on bela gördükten sonra e, verdiler, yeter ki gitsinler, yok, yok etmesin. Fark ettiler Tanrı'nın parmağı var orada. Ve o yüzden onlar Mısır'dan zengin bir şekilde çık, e, çıktı. Ve şimdi Musa, Tanrı Musa'ya söylüyor, halk, halka söyle, sunularla gelsin. Gelmeye başladılar. Okuyorum. otuz beşinci bölüm yirmi bir yirmi iki. Her istekli, hevesli kişi, kişi buluşma çadırın yapımı, hizmeti ve kutsal giysiler için Rab'be armağan getirdi. Kadın, erkek, herkes istekle geldi. Rab'be her çeşit altın takı, broş, küpe, yüzük, kolye getirdi. Rab'be armağan ettikleri bütün takılar altındı. Bunlar sunular. İyi bir şey varsa da gerçekten çok cömert bir şekilde getirdiler. Hatta sonraki ayetler okuyacağım size. O kadar çok getirdiler ki Musa, şey, Musa müdahale etmek zorunda kaldı. <laughs> Yani o yönde iyi bir şey yapmışlarsa da gerçekten Tanrı bir buluşma çadırı ol, ol, olacak de, dediği zaman siz sunular getirin acayip gelmeye başladılar. Hiç durmadan getiriyorlar. Neden? Fark ediyorlar. Onlar neydi? Kim verdi on, o altınlar? Nasıl? Kim? Onlar mı? Onlar mı ait? Hayır, Tanrı. Tanrı o kadar haksızlıktan sonra boş ele çıkartmıyor. Tanrı o kadar haksızlıktan sonra onlara diyor ki siz boş yere çıkmayacaksınız, altınlarla çıkacaksınız. Ve şimdi onlar çok iyi biliyor kim o altınları verdi ve geliyorlar Tanrı'nın önünde. İşte burada bizim de fark etmemiz gerekiyor. Sık sık konuşuyoruz. Sahip olduğumuz her şey Tanrı bize veriyor. Bunu fark ettiğimiz zaman bu bir sır bizim için. Bunu fark ettiğimiz zaman e, hiç zor olmuyor paylaşmaya, vermeye, cömert olmaya. Çünkü sahip olduğumuz her şey zaten Tanrı bize verdi. Bize ait değil, emanet edildi bu dünyada. Ama biz paylaştıkça ne oluyor? Çoğalıyor. Biz başkalar bere- bereketledikçe Tanrı bize daha da çok bereketliyor. Yani ve buradaki İsrailler bu konuda iyi. E, ayetler, sonraki ayetler de okuyorum.
Gelenler kutsal yerin yapımında gereken işleri yapmak üzere İsrail'in getirmiş olduğu bütün armağanlar, bütün armağanları Musa'dan aldılar. İsrailler gönülden verdikleri sunuları her sabah Musa'ya getirmeye devam ettiler. Öyle ki kutsal yerdeki işler yapmakta olan ustalar işini bırakıp e, Musa'nın yanında gelerek halk e, Rabbin yapılması buyurduğu için gerektiğinden fazla getiriyor dediler. Bunun üzere Musa buyruk verdi. Ne erkek ne kadın hiç kimse kutsal yere armağan olarak artık bir şey getirmesin. E, buyruk ordu, ordugahda ilan edildi. Böylece halk daha çok armağan getirmesine engel e, olundu. Çünkü o ana kadar getirenler işi bitirmek için yeter de artar bile. Yani İsrailler iyi bir yan varsa gerçekten cömert bir şekilde getirdiler. Tanrı'nın e, çadırı, yani buluşma çadırı yapmak için. Ve o çadır içinde Tanrı bir şey daha yapılmasını söyledi. Antlaşma sandığı. Onun hakkında hep duymuşsunuz, bazen filmler bile yapılmış. Ee, o antlaşma altın kutu. <laughs> Çok özel bir kutu. Ama onun yapımı sence anlam nedir? Yani bir sancak e, altından yapılmış. Üzerinde diyor iki melek var. Kapak üzerinde kanatlar açık. Ve Tanrı diyor içinde bir şeyler koyacaksınız. Daha ilerideki şeylerden daha ayrıntı belki konuşacağız ama şu anda sadece şunu söylemek istiyorum. Orada e, koyulması gereken üç şey vardı. Birisi e, taş levhaları, on emir yapılmış onlar. Bir tane kase içine man, man neydi hatırlıyorsunuz? kırk yıl boyunca çölde Tanrı manla doyurdu. Gökten gelen ekmek, meleklerin ekmeği. Onu koyacaksınız. Bir de mucizelerin yapı-, yapıldığı o asası var ya, onu koyacaksın orada. Bunların anlamı neydi? Neden Tanrı böyle bir şey istiyor? Yine aynı şey. İsrailler unutmasınlar. İsrailler unutmaması gerekiyor. Yeni nesiller gelecek. Onlar da bilmesi gerekiyor. Tanrı kırk yıl boyunca Mısır halkı mucizevi bir şekilde manla doyurdu, ekmekle doyurdu çölde. Gökten inerek, indirerek. Ve o asa hatırlamaları gerekiyor. Çünkü Tanrı Musa'yı kullanarak o asayla ikiye, denizi ikiye ayırdı. Ve yaptığı pek çok mucize, geçenlerde konuştuk. Susuz kaldıkları zaman yine Musa o asayla kaya dokundu ve su fışkırdı.
Onlar sonraki nesiller de hatırlam bilmesi gerekiyor. Ve e, on emir Tanrı parmakla yazılmış ama tabii onlar Musa kırdığı için Tanrı tekrar onu çağırdı. Musa tekrar Rabbin huzuruna çıktı ve yine onların aynısını yaptı ve e, on buyruğu orada yazdı. Onlar hepsi neden? İsrailler unutmaması gerekiyor. Bilmesi gerekiyor Tanrı onlar için ne yaptı. <laughs> Çünkü Tanrı inanılmaz mucizeler yaptı. Ama yıllar geçecek, farklı nesiller gelecek. Onlar da bilmesi gerekiyor. Bütün düzen kuruluyor, bütün e, buluşma çadırı için gerekeni bütün halk fazlasıyla getiriyor diyor. Sonra Tanrı kahinlerini çağırıyor. Kahinler diyor Harun ve oğullarını olacak. Onlar çağrılıyor. E, ondan sonra ne başlıyor? Kurbanlar başlıyor. Dediğim gibi kutsal bir Tanrı var, kusursuz, kusurlu bir halk var. <laughs> Nasıl olacak bu iş? Tanrı bir yol buluyor o zaman için. Bir yol buluyor. O da kurbanlar aracılığıyla. Kurbanlar hakkında okuduğum zaman pek çok ayrıntılar var orada var ama sadece bir bir ayrıntıyı dikkat etmek, çekmek istiyorum ve onu size okumak istiyorum. Anlayacaksınız dedi. Neden? Leviller yirmi ikinci bölüm on yedi on dokuz arası. Rab Musa'ya şöyle dedi. Harun'la oğullarına ve bütün İsrail halkına de ki, ister İsrail olsun, ister İsrail'de yaşayan bir yabancı olsun, biriniz Rab'be dilek adağı ya da gönülde verilen sunu olarak yakmalık sunu sunmak istiyorsa, sunusunun kabul edilmesi için kusursuz bir erkek sığır, koyun ya da keçi sunmalı. Ben çok düşündüm eskiden bu ayetleri okuduğum zaman. Daha çok ayetler var, hepsi okumayacağım şimdi ama ya zaten o kuzu veya o hayvan zaten kesilecek. Niye kusursuz olsun? Zaten ölecek. Günahların dolayını o kesilecek ve onun kanı akacak. Ama neden kusursuz olsun o zaman? Neden biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Kutsal kitapta her şey yeni antlaşmaya, yani Mesih'e işaret ediyor. Diyor ki kusursuz bir erkek olmalı. Mesih gökten gelen kutsal, kusursuz erkek olarak dünyaya geldi ve kurban olarak çarmıh üzerine sunuldu. Görüyor musunuz? Kusursuz olması gerekiyordu. Peygamberle yapamadı bunu. Hiçbir insan yapamadı bunu. Gökten gelmesi gerekiyor Yeşua Mesih. Neden? Kusursuz olması gerekiyordu.
Yani kusurlu insanlar bu iş çözemezdi. <laughs> Cennete giremezdik hiçbirimizi. Kusursuz olması gerekiyordu. İşte o kimdi? Yeşua Mesih. Bakire'den, Meryem Bakire'den doğan Yeşua Mesih, Tanrı'nın oğlu. Tek o yapabildi bu iş. Önemli bir ayrıntı burada. Kusursuz diyor bir erkek. Neye işaret ediyordu? Sonra Yeşua Mesih sonsuz olarak, son olarak, son kurban olarak bütün dünya kurtarmak için gelecekti. Ve o, onun kanı, kusursuz kanı bizim için akacaktı. Öyle ki biz de cehenneme gitmeyelim, cennete gidelim. Yani kutsal kitapta okuyacağımız pek çok şeyler belki tam anlamayacaksınız ama şunu söylüyorum, her şey eski antlaşma bir gölge, yeni antlaşmasını. Hep oraya işaret ediyor. Tanrı çoktan bir planı var. Ama bu buluşma çadırı ne oluyor? Yine sıra dışı bir olay burada, onu da okumak istiyorum. Mısır'dan Çıkış kırkıncı bölüm otuz altı ve otuz sekiz arası okuyorum. O bulutu hatırlıyorsunuz. Eskiden hep yol gösteriyordu onlarda, üzerine gidiyordu. Gündüz onlara gölge tutuyordu çölde, gecede sıcak tutsun diye. O bulut, buluşma çadırı tamamladıktan sonra, her şey, bütün işi tamamlandığı zaman Tanrı o bulutu o buluşma çadırın üzerinde getiriyor. Ve diyor o kadar doldurmuş ki kimse yaklaşamadı, giremedi de içine. Tanrı yine burada gösteriyor. Ben buradayım, sizinleyim. Bana güvenin. Tanrı benim. Başka putlar değil, başka tanrılar değil, benim. Yine onlara gösteriyor. Okuyorum ayetlerini. Mısır'dan Çıkış kırkıncı bölüm otuz altı otuz sekiz. İsrailler ancak bulut konutun üzerinde kalkınca göçerlerdi. Bulut durdukça yerlerinden ayrılamaz diyor. Kalacağı günü beklerlerdi. Böylece bütün yolculukların konutun üzerinde gündüz Rabbin bulutu, gecede ateş İsraillere yol gösterirdi. Yine Tanrı merhametini ne yapıyor? O bulutla kendi varlığını gösteriyor onlara. Diyor bulut o çadırın üzerinde durduğu sürece onlar da duruyordu. Ama kalktığı zaman biliyorlardı artık yola çıkıyoruz. Vaat edilen topraklara gidiyoruz. Ve o diyor ki yine aynı şekilde onlara gece diyor ateş gibi onlara yol gösteriyordu. Ne kadar güzel bir şey. İsrail, Tanrı bir çocukla götürür gibi kucağına, zaten diğer ayetlerde diyor kartal kanatlarla bile İsrailleri götürüyor. Vaat edilen topraklarda, ama hızlı götürmüyor. Yavaş yavaş götürüyor. Neden? Daha arınması gereken pek çok şey var İsrail'in halkı. Daha öğrenmesi gereken pek çok şeyler vardı. Putları tamamen bırakmaları gerekiyor. Ta- Tanrı'ya bütün yürekte güvenmeleri gerekiyor. Bizim de her gün öğreniyoruz bunu. Ve Tanrı her gün öğretiyor. Ona güvenmemiz gerekiyor.
Bu dünyada bize meydan okuyan pek çok şeyler var. Gördüğümüz şeylere ne çok gerçekçi oluyor, değil mi? Ama Tanrı bize nasıl çağırıyor? İmanla yürüyor. İmanla yürümemiz gerekiyor. Gördüğümüz şeylere değil, görmediğimiz şeylere inanmamız gerekiyor. Bazen zor geliyor bize, değil mi? Çünkü görmüyoruz. Bu olmuyor, burada acıyor, burada oluyor. Hayır, Tanrı bize çağırıyor. İmanla yürüyün. Vazgeçmeyin. Görmediğiniz zaman bilin ki ben sizin dualarınızı işitiyorum. Siz görmüyorsunuz ama ben sizin yaşamınızda çalışıyorum. Unutmayın. Tanrı bize götürüyor her gün. Tanrı bizimle. Bu yüzden bizim aynı İsrailler gibi öğrenmemiz gerekiyor. Tanrı'ya güvenmeye, Tanrı'yla yürümeye, Tanrı'ya yakın olmaya. Tanrı bizimle. Biz daha şanslıyız. Musa lütuf zamanında yaşamadı. Unutmayın, o zaman kutsal ruh yoktu dünyada. İnip gidiyordu, in, iniyordu, gidiyordu. Ama şu anda ne mutlu ki içimizde en değerli hazine koyulmuş. Nedir o? Kutsal ruh. Kutsal ruh bize verildi. Tek başına değiliz, öksüz de değiliz bu dünyada. Tanrı bizimle. Gittiğimiz her yerde, gece, gündüz, karanlıkta, ışıkta, her yerde Tanrı bizimle. Ve bir söz verdi, sizi asla bırakmayacağım, asla terk etmeyeceğim. Amin. Rab size bereketlesin.